Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan selamlar. Sizlere bugün yaşadığım, bugün demeyelim de sanayide yaşadığım kötü bir olaydan bahsedeceğim. Sunroof mevzusundan. Şimdi biz bu aracı aldığımız zaman sunroof'un orijinal düğmesi takılıyken arkadaşlar sunroof'a basılı tuttukça kendisi açılıyordu. Sonra bu sunroof bozuldu arkadaşlar. iki sene kullandıktan sonra bozuldu. Bu sunroof'un içine bir röle takmışlar. Normalde bu motorun içinde bir kart varmış. Mesela normalde bunun orijinalinde çalışması gereken bir kere basacaksınız, kendisi otomatik kaldırıp indirecek. Hani kendi ayarlayacak. Benim kartımı iptal etmişler yandığı için eski sahibi. Hani İstanbul'da zaten önceden çalışmıyormuş. Aldığım adamda da çalışmıyormuş. İstanbul'da bu aracı tamir görmüş. Tamir dediğim kartı iptalmiş zaten, kartı yandığı için röle bağlamışlar. Ustalarım daha iyi bilir. Hem de bunu alırken dikkat edersiniz. Röle bağladığı zaman da röle ne oldu, bozuldu mu anlamadım. Ben tavanın döşemesini söktürdüm. Komple buraları söktürdüm arkadaşlar. Sırf sunroof'un rayına ulaşmak için. Hatta şöyle bir sunroof'u kapatayım ilk önce. Şimdi basılı tuttukça çalışıyor bakın. Basılı tuttukça kendisi çalışıyor. Şimdi ben söktürdüğüm benim orijinal düğmem çalışıyordu normalde. Röle takılıyken çalışıyordu. Tek sıkıntım sunroof'un bu tarafı biraz açık kalıyordu. Burası da fazla aşağıdaydı. Sebebi de buradaki rayı arkadaşlar az bir şey öne geliyormuş. Zorlama yapmaya başladı. Tak tak ses veriyordu. Motor kendisi döndüğü için. Şimdi böyle olunca bu düğmeye düştük. Röleyi bağlayamadık. Adamlar dedi ki kart dedi bulman gerekiyor. Kart dedi arızasıdır bu dedi. Başka bir şeyden yapmaz dediler. Hani baktığınız zaman durum bu şekilde. Ben de aracı huylandım işin açığı. Yaklaşık döşemeye üç milyar sök ta- söktürme taktırmasına para verdim. Sunroofçuya altı buçuk milyar para verdim. Bu düğmeyle beraber yapılmasına. Rayı mayı temizlediler. Bir şeyler yaptılar. İşin açığı on beş lirada kart parası istediler. Dedim ki lanet olsun vermesinler. Kışın dedim kapalı dursun. Sizler için açtım sadece. Bugün normal sunroof'u kapalı kullanıyorum kış diye. Yapılana kadar dedim ki bu dedim böyle dursun. Normalde burada söketin fişleri var. Fişlerini söküyorum kimse açmasın diye. Çünkü yanlışlıkla mesela şöyle kaldırayım bir. Fazla da kaldırmak istemiyorum. Yanlışlıkla fazla açtığım zaman biraz şöyle bir tık daha fazla açtım ya arkadaşlar. Bir tık daha fazla açtığım zaman buradaki halat çat çat ses veriyor. Rayı öne alıyor. Bu sefer bu taraf kapanmıyor. Bu tarafı kapanıyor tam olarak. Bura açıkta kalıyor. Bu sefer bana sıkıntı yarattığı için dedim ki şimdilik böyle dursun. Sistemim orijinal düğmem duruyor. Yanımda duruyor bagajda. Orijinal düğmem de duruyor. Rölem de duruyor. Rölem de sağlanmış. Nasıl oldu anlamadım ama çalışan mal sanayiye gir-, girdiği zaman bozuluyor yani. Öyle diyeyim size işin açığı.
Ya sanayiye sokmayı düşünmüyorum. Çünkü ustalar işin erbabı değil, işin açığı. Benim orijinal çalışan düğmem neden çalışmıyor? Ben onu soruyorum adama. Hani bir şey diyemiyor, çalışmıyor diyor. Yani götürdüğüm zaman çalışan düğme çalışmamaya başladı. Ben de elletmedim. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.